Yatağa git. Yat.
Ah, ne kadar unutkanım.
Bir şey mi oldu?
Çantam. Çantam yukarıda kaldı. Rica etsem getirebilir misiniz Yaman Bey?
İşte böyle Yaman Bey. Ya sizin renklik yaptığınız bu eve gelir, bunu yaparım. Ya da sizinle iş yaparız. Siz seçin. Hangisi olarak devam etmek istiyorsunuz? Bırakın bu kabadayılık hastalığını. İşinizi yapın. Ben biliyorum hangisi olmak istediğiniz. O zaman biraz iş yapalım ha.
Sen bile vicdan yaptıysan şu halime. Bayağı fenayım ha. İlkan, senden bir şey istesem yapar mısın?
Neymiş?
Aşağı inmeden biraz dışarıda durabilir miyim? Hani sanki...
Daha buraya dönmemişsin gibi. Tamam. Olur.
Oraya bırakır mısın beni? Şöyle bir... <laughs> Biraz yatarım hem. Gökyüzüne falan da bakarım.
Tamam. Ama fazla romantizm de yapma. Uzatma yani. Bu geceden sonra da çıkarsın arada bahçeye.
Tamam tamam. On dakikacık valla.
Dikkat.
Anlaşılan aranmayacak.
Kim Arif abi söyle artık.
Çocuklar, dün gece buraya birisi geldi. Bahar.
Arif abi. Hani biz bu akşam tam geldik, sen bir şey diyordun.
Neydi Bahar, hatırlayamadım şimdi.
Bizim diyordun, içeriden adam bulmamız lazım.
Evet.
O adam değil de kadın olsa olmaz mı?
Ne dediysem vazgeçiremedim. Çorbada benim de bir tuzum olsun dedi. Bu işi başaracağım dedi.
Neyi, neyi başaracak?
Bir yer belirledik evin dış sınırında. Oraya bir cep telefonu attık. Herhalde başaramadı.
Bahar sen misin?
Benim. Eva. Sen çok haklısın. Ben özür dilerim. Feli içerideyken bana dışarıda yer yoktu yani. Ben de onun yanına girdim içeri bak.
Sen var ya Bahar. Çok utandırdı şimdi beni sen. Hepimizden akıllı, cesur, iyi kalpli.
İşe yarıyorum değil mi ben? Oluyor değil mi bir yardımım size?
Bahar, hiçbirimizin yapamayacağı şey yaptın. Sen oldu bizim kahraman. Gurur duyuyoruz çok seninle.
Eva, kapatmam lazım. Bir şey bilmen gerek.
Ne?
Felicia, Felicia hamile.